Madenlere hayır diyoruz. Başka Dersim yok. Doğamızı korumak için bu mitingi düzenliyoruz ve herkesi buna davet ediyoruz.
Türkiye topraklarının yüzde ellisinden fazlası yeni çıkarılan maden yasasıyla tüm sermayeye peşkeş çekilecek, madenlerle tüm doğamız yok edilecek. Dersim'de bu doğası yok edilmek istenen illerden biridir. Bizler de Dersim'in yurttaşları olarak, sevenleri olarak doğaya, çevreye, yaşam alanlarımıza sahip çıkmak için bu mitingi düzenliyoruz. Tüm halkımızı da kendi yaşamlarının yeşerdiği yerlerde topraklarına sahip çıkmalarını, inanç yerlerine sahip çıkmalarını, çocuklarının geleceğinin siyanürle yok edilmesini önlemek için bu mitingimize bekliyoruz.
Topraklarımız üzerinde elli altı bin hektar dönüm üzerinden bir maden sahası var. Maden çıkaracaklar ve çıkardıkları maden genelde bakır, altın, molibden madeni çıkarılıyor. Bu madenlerin büyük bir çoğunluğu da siyanür kullanılarak topraklar e, üzerinden bunu deneyecekler. Ve dolayısıyla da hani bu toprağımızın zehirleneceğini biliyoruz. Yeraltı su kaynaklarının bundan etkileneceğini biliyoruz. Suların zehirlenmemesi, insanlarımızın buradan e, hastalıklara kapılmaması için, daha doğrusu ilitede dönülmemesi için, dönüşmemesi için Dersim halkının buna mutlaka topraklarına sahip çıkması lazım. Çünkü bu coğrafya bizim, bu doğa bizim, bu tarih bizim, bu kültür bizim, bu inanç bizim, bu dil bizim. Bunun korunması gerekiyor. Yaparlarsa ne olur? Eğer buradan topraklar da maden çıkarılırsa Dersim halkının kalan kısmı da göçe zorlanacak ve tamamen burası insansızlaştırılacak. Buna karşı durmak gerekiyor. O açıdan bu miting çok önemlidir. Halkımızın katılması çok önemlidir. Buradan bütün ülkede, dünyanın her bir tarafında yaşayan bütün Dersimlere çağrımızdır. Hiç vakit geçirmeden bu mitinge katılıp destek verip güç katmalarını bekliyoruz.
Barajı virajini, vırniya uku geni, e, mermer vezeni.
He. He. He.
Nika her de koy Dersim'i e, beni amin der, beni e, ni e, rantı der. Bazardı ki saat dediğinde ki meydan Seyit Rıza'ydı.
He.
Millet onu peser var o ki. E, des merze jaronu mu, des merze diyaronu mu?
Jarama jarama sarama sero.
Ha tınıka savana, tınıka savana.
Jarama jarama sarama sero.
Ha, ha, haval tora pers kerdim.
He.
Vale ki tı savana.
Vallahi jarama jarama wa.
Ha.
Yani sarama sero.
Ha.
Ha.
Yani def be seri tara.
Tabii ki şirin ne kadar. E tabii makbam def pişirin.
Qomê Dersim, hardê Dersim, hardê Dewrêş, wayir vecê herdê xo rê, qislanê xo rê, jaranê xo rê. Ma wazem ke herkes bêro lê teyo de hata nika qir biyim, ma çistê, kalkanê ma, piranê ma, Hên wazem ke destê ma ra mesoro. O ama yê ma, koyê ma yê ma yê, na herd yê ma o. Ma wazem ke têde bêrê wayir bivecirê.
Tabii de ona hor wayir vejî. Dewa ma çin o, dewa ma vêsne, bona ma vêsne. Doğa ma çin o, ma tevera mendî.
Heq rajî bo, Xizir rajî bo.
Doğamıza karışmasınlar. Herkesin katılması gerekiyor. Herkesin de bu meseleye dur demesi gerekiyor, karşı çıkması gerekiyor. Kesinlikle kabul etmiyoruz.